Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Umarım güzel bir bayram geçirdiniz sevdiklerinizle. Evet, hazırsanız bugünün verilerine hep birlikte bakalım. Şimdi en son nerede bırakmıştık? Fiyatın 81.000 bölgesindeki likidasyonu almasını bekliyorduk. Şimdi o bölgeye geldi ama likidasyonu arkadaşlar almadı. Yani 81.100 bölgesine aşağı doğru geldi ve bu bölgenin altına şu anda sarkmadı. Ama yine de buraların altına gelmesini bekliyorduk ve buradan hızlı bir tepki aldım. Şimdi yine düşen bir trendimiz var. Yine bu düşen trendimizi denemeye gidiyor. O yüzden bekliyoruz ki fiyatın bu düşen trendi hacimli bir şekilde kırması. Aşağıda da bu bölgede de bu hacimli kırılımı onayını görmek. O zaman düşüneceğiz ki evet, düşen trendimiz kırıldı. Artık market artık pozitif bölgelere gitmek zorunda günlükte diyebilelim. Şimdi o yüzden burayı beklememiz gerekir. Bu burası gelmeden de aksiyon almak tehlikeli olacaktır. Şimdi hareketli ortalamaya baktığımızda ise burada da tekrardan günlükte al sinyali hareketli ortalama vermiş. Şimdi kendinden önceki mumun üzerinde kapanış yapmış ama şu anki duruşu biraz <clears throat> yatay Bitcoin'in. O yüzden önümüzdeki süreçte bu düşen trendi kırılmasıyla birlikte arkadaşlar pozitiflik artacaktır. Şimdi bir de Ethereum'a bakalım. <clears throat> Şimdi <clears throat> şöyle Ethereum'a günlük hatta haftalık bakmak istiyorum. Şimdi şu bölgenin üzeri bizim için çok önemli. Ortalama 2112-2150 seviyeleri. Ethereum'un bu bölgenin üzerinde hiç olmazsa günlük kapanış yapması gerekli arkadaşlar. Şöyle Ethereum'un günlük düşen trendini güncelleyelim. Şöyle bir düşen trendi var. İki tane düşen trendi var ama ben bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu düşen trendin kırılım noktası uzak ama pozitife geçeceği nokta ise Ethereum'un tabii ki burası. Bu bölgenin üzerinde kapanışlarla birlikte markette karakter değişimi gelecektir yukarı yönlü ve bu bölgenin üzerinde de günlükte tekrardan Ethereum'un al sinyali gelecektir. Al sat sinyallerine bakalım Ethereum'da.
Günlükte hareketli ortalama Ethereum'da da al sinyali vermiş. Ama bu al sinyalini direncin altında verdiği için onaylamıyoruz. Yani bu bölgenin üzerinde bu al sinyali gelseydi Ethereum çok daha pozitif olacaktı. Yani 2120-2150 seviyeleri takip etmemiz gereken önemli seviyeler. Şimdi dominansa bakalım birden. Şimdi dominans arkadaşlar, hatırlarsanız bu bölgenin kırılması gerektiğini düşünüyorduk ve bu bölge artık dominansta kırıldı. Yani yukarıda direnç noktamızı, hatta ben şuraya bir alarm atmak istiyorum. 69 seviyesi. Biraz daha aşağıya bir alarm atacağım. Bu bölge işte artık altcoin'lerin yükselme olasılığı olan yüksek bölgemiz olacak. Tabii ki giderken altcoin'ler ezebilir. Ama ne bekliyoruz? Bitcoin dominansı ile birlikte atarsa altcoin'ler Bitcoin kadar yükselmez. Ama azar azar da olsa altcoin'lerde de bir yükseliş görürüz. O yüzden Bitcoin düşerken dominansı umarım bu bölgelerde artmaz. Şimdi böyle de bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trendi biraz daha uzattım. Yani ortalama buraya kadar da uzatabilirim bu trendi. Eğer fiyatta şöyle bir aksiyon görürsek, şöyle yukarı yönlü, ne zaman burada bu trend kırılır? Aynı şekilde yükselen yapının bozulduğunu konuşabiliriz. O yüzden şu anda bu trend kırıldı ve market BOS burada gerçekleşti ve fiyat yukarı yönlü olacaktır. Yani güçlü bir Bitcoin göreceğiz önümüzdeki süreçte. Bakalım, çok yakın olduğumuzu düşünüyoruz fiyatla ilgili. Alsatlara baktığımızda ise tekrardan hareketli ortalamanın günlükte al sinyali var. Haftalık bakmak istiyorum. Haftalıkta da al sinyali devam ediyor ve RSI'nin da bir tık daha yolu var arkadaşlar yukarı yönlü. Şimdi bir de ABD tarafına bakalım. NASDAG en son ne yaptı? Şimdi Nasdaq'ta da günlükte bir düşen trendimiz vardı hatırlarsanız. Bu düşen trendi şu bölgede çekmişti, kırmıştı. Ve şu anda bunu ben güncelledim. Doğru trendin bu olduğunu düşünüyorum. O yüzden aşağı yönlü ise baktığımızda NASDAG şu yükselişi yaptıktan sonra, bakın şu yükselişi yaptıktan sonra aşağı doğru gelip bu bölgenin likiditesini temizleyip hızlı bir şekilde içeri girmesi pozitif. Bunda da ortalama 19.950 seviyeleri, buradaki günlük trendimiz kırılırsa eğer ve burada da arkadaşlar market shift gelecektir ve bu bölgede fiyatın buraya gitmesinde bir ufak satış görebiliriz. Ama burada da giderken de trendin değiştiğini unutmamamız lazım. Yani pozitif trend değişimine giderken dirence gitmesi, okey, burada satış yeme ihtimali var ama trendin devam etme ihtimali de var. Çünkü sert bir şekilde hızlı bir reversal gelmedi. Fiyat burada bir düzeltme yaptı ve burada karakter değişimiyle burayı kırıp yoluna devam edebilir. Yani Amerika tarafında da Hisselerin tekrardan toparlama ihtimalini şu bölgeyi kazandığımızda anlayacağız. Oralarda 20 seviyeleri. Burada hassas sinyallerine baktığımızda ise günlükte hala al sinyali artık hareketli ortalamada yok. Şimdi bir de Dow Jones'a bakalım. <clears throat> Şimdi Dow Jones ise 41.700 seviyeleri. Burası bir destekti. Burada da aşağı doğru sarktı. Yukarı çıktı, geldi bu bölgeyi. Aslında bu bölgeyi şu anda biraz tarumar etmiş diyebiliriz. O yüzden önemini bir tık yitirdi. O yüzden burada da hiç beğenmediğim bir trend yapısı var. O yüzden bu trend yapısının kırılımı 42.800'lerden geçiyor. Bunun da kırılımı pozitif olacaktır. Şöyle al sat sinyallerine baktığımızda ise günlükte de al sinyali devam ediyor burada da. Şimdi biraz da on-chain verilerine geçelim. Şimdi burada ise baktığımızda kümülatif şu an 400'lerde negatif. Yukarı yönlü önemli satışlar 90.500 seviyesinde 720 Bitcoin spotta satışta. Destek olarak baktığımızda 78'de ise 118, 74'te 136. Vadeli tarafta ise pek bir destek göremedim. 84 400'de var 100 Bitcoin. Yukarı yönlü ise 86 seviyesinde 160 Bitcoin de tahtada yerini almış. Şimdi spot alımlara bakalım. Şimdi baktığımızda 4 saatlikte bu defa Binance'ten alımların geldiğini görüyoruz. Binance bu süreçte şu bölgede sattığı Bitcoin'leri şu bölgede tekrardan almaya çalışmış. Coinbase zaten uzun bir zamandır Bitcoin topluyordu. Şu alanda arkadaşlar. Şurada biraz satış yaptı ama tekrardan burada yine oyuna dönmüş. Bitfinex'e baktığımızda Bitfinex satış yapmış. Son saatlerde Bybit'ten de alımlar gelmiş ve Bitfinex de spotta ufaktan da olsa alımlar yapmış. Bir de bunu vadeli de teyit edelim. Şöyle baktığımızda Coinbase'in yine 4 saatlikte yukarı yönlü olmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, baktığımızda Coinbase yine uzun bir zamandır zaten yukarı yönlü. Şöyle yakına girdiğimde ise BitMEX'in de Deribit'in de bu Coinbase'e katıldığını görüyoruz. Şimdi fonlamalara gelelim. Fonlamalar kötü arkadaşlar. Son saatlerde gördüğünüz gibi şuraya kadar longları çok artmıştı. Ama artık şuradan itibaren bir tık daha insanlar short'a meyilleniyorlar. Ama tam anlamıyla geçmedikleri için kısa vadede de şu an burası maalesef negatif. Burası da tamam Ekonomik takvime bakalım. Şimdi ekonomik takvime baktığımızda ise saat 3 gibi tarım dışı istihdam verisi var ADP. Beklenti 118'miş. Önceki 77K. Yine saat 5.30'da ham petrol stokları var. Ve saat 10'da ise Paços Trump'ın konuşması varmış. Bakalım, umarım piyasaları alt üst etmez yine uğursuz. Şimdi long short oranlarına geçelim. <laughs> 4 saatlikte piyasalar şu an 50'ye 49 longlar öndeler. Şimdi bir de adreslere bakalım. Büyük cüzdan adreslerine. Bayağıdır bakmıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki burayı ben pozitif görüyorum. En son ne zamandı? 5 Mart seviyesinde 2041'di. Şu anda 1 Nisan'da 2087. Burada gerçekten ciddi artışlar olmuş. Yani düşerken mal toplamışlar balinalar. Buraya baktığımızda işte burası bir tık ürkütücü. Burada ise en son 23'ünde 97 idi. Şu an birinde 94. Burada da 10.000 Bitcoin çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünün verileri bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.